Ekim ayının henüz ilk günleriydi. Sonbahar etkisini iyiden iyiye gösterirken hava artık kışa dönüyordu. Amsterdam halkı 90'lı yılların mistik havasına kendini kaptırmış, çok uluslu yapısı sayesinde bambaşka bir değer kazanmıştı. İngiliz ve Almanların yerleşmeyi çokça tercih ettiği bu kente son zamanlarda Türkler de akın etmeye başlamıştı. Nüfusun gelişimi beyin göçünü de etkiliyor, teknoloji doğru oranda gelişiyordu. Uçakların yolcu taşıma konusunda tercih edilmesi son yıllarda iyice artmışken zengin şirketler ise bu yolu büyük kargoları transfer etmek için kullanmaya başlamıştı. Amsterdam'ın Schiphol Havalimanı'nda da her şey günlük akışıyla devam ediyordu. Kule çalışanları her şeyi kontrol altında tutuyor, uçaklar inip kalkıyor, planlar tıkır tıkır işliyordu. Saat 14.06'da İsrail'in bayrak taşıyıcı şirketi El Al Hava Yolları'na ait Boeing 747 tipi bir kargo uçağı Amsterdam'a iniş yaptı. Amsterdam, El Al kargo uçağının New York'tan başlayıp Tel Aviv'de sonlanacak uzun seferinin ara durağıydı. İniş gerçekleşti ve park işlemi yapıldı. Şimdi sırada uzun sürecek bir yakıt ikmali ve kargo yükleme işlemi vardı. Ayrıca mürettebat da değişecekti. Havalimanının 1.8 sağ pistine teker koydu uçak. Son derece devasa görünümüyle tüm bakışları üzerine topluyordu. Birçok kargo uçağı fabrikadan yolcu uçağı olarak çıkar, bir süre sonra kargo uçağına çevrilirdi. Ancak El Al 747 fabrikadan direkt olarak bir kargo uçağı şeklinde çıkarılmıştı. 13 yıldır İsrail şirketine ait olan uçak görevini layığıyla yerine getiren bir asker gibiydi. Yaklaşık 4 saatlik bir moladaydı şimdi yenilmez asker. 3 mürettebat ve bir yolcusuyla akşam 18 sularında tekrar harekete geçecekti. Toplamda 20.000 saatten fazla uçuş deneyimi olan bir kaptan ve kargosu da dahil olmak üzere artık her şey hazırdı. Kalkış zamanı gelmişti. 747 kuleden onay alarak kalkış pistine yaklaştı. Uzaktan bakıldığında koca pistin üzerinde sıradan bir hareket gibi görünse de tonlarca ağırlıktaki bu dev tüm heybetiyle kalkış hareketine başlıyordu. Ve izin alındı. 747 birkaç saat önce son inişini yapmıştı. Saat 18.22'de ise son kalkışını yapmak için hızlanıyordu. Belirlenen kilometrenin üzerine çıktı ve artık tekerleri yeryüzüyle olan temasını sonlandırdı. Bu onun son kalkışıydı. Kalkışın ilk anı ile birlikte her şey normal görünüyordu. Burnunu gökyüzünün sonsuz maviliğine uzatmış ve gitgide yükseliyordu. 6000 fit sınırı geçilmiş ve 6500'e doğru yaklaşılmıştı. Yükseklik arttıkça sertleşen rüzgarları bir mermi gibi deliyor, keskin bir bıçak edasıyla göğü yarıyordu. Gökleri, ülkeleri, denizleri aşmak 747'nin yaptığı en iyi şeydi. 13 yıllık bu emektar hem yorulmuş hem de doğru bakım yapılmamıştı. Ve bu yorgunluğu kalkıştan 5 dakika 16 saniye sonra patlak verdi. Uçağın sağ kısmından büyük bir gürültü yükseldi. Ardından da uzun sürecek bir sarsıntı başladı. Kontrol hızla kaybediliyordu.
Mürettebat henüz yerinden kalkıp güvenlik kemerlerini bile çözmeden uçak yan yatmaya başladı. Birkaç saniye sonra da tamamen sağa doğru yatmış ve irtifa kaybetmeye başlamıştı. Bir dakika önce yeryüzüne inat göğe yükselen sivri burun şimdi baş aşağı dönmüştü. Sorunun ne olduğu hala anlaşılamamıştı. Kaptan önünde bulunan ekranlardan sorunu anlamaya çalışıyor ancak elektronik aksama bakılırsa her şey yolunda görünüyordu. Dışarıda ise durum hiç öyle değildi. O sırada 3 numaralı motorun yangın ikaz ışığı yanmaya başladı. 747 gibi güçlü uçaklarda 4 adet motor kullanılıyordu. İlk iki motor sol kanatta yer alırken 3 ve 4. motor ise sağ kanatta bulunuyordu. İrtifa kaybı devam ediyordu. Tek motor arızası ile hala yavaş bir iniş şansı olabilirdi. 747'nin düşüşünün önüne artık kimse geçemezdi. İrtifa kaybı ile uçağın düşüşü anında olmayacak, en azından biraz zaman alacaktı. Artık tek ihtimal havaalanına dönerek pistte olabildiğince yumuşak bir iniş yapmayı umut etmekti. Schiphol Havalimanı'nın kule merkeziyle tekrar iletişime geçildi. Mayday ikazı verildi ve acil iniş izni istendi. Telsizden irtifa kaybedildiği anlatıldı ve piste dönüp dönemeyecekleri soruldu. Kuleden acil çağrıya hızlı yanıt geldi ve iniş izni verildi. Ancak 6500 feet'te bulunan 747'nin tekrar piste ulaşması için şehrin üzerinde birkaç tur atması gerekiyordu. Bu tur resmen bir intihar göreviydi. Bir silahtan çıkıp kime çarpacağı bilinmeyen deli bir kurşun gibiydi. Ancak tek umut buydu. Yine de tur başladı. Kuleden gelen dönüş yönleri izlendi. Önce 90 yönüne, sonra 260'a ve 270 yönlerine doğru dönüş başladı. İlk tur gerçekleşmişti ve iniş devam ediyordu. Mürettebat bir yandan Tanrı'ya dualar ediyor, bir yandan da panik yapmamaya çalışıyordu. Kalpleri yerinden çıkacak gibiydi. Dışarıdan duyulan seslerle kafalarının içindekiler birleşiyor, büyük kaos tüm bedenlerini sarıyordu. O sırada belki de olabilecek en kötü şey oldu. Sağ kanattan büyük bir patlama sesi daha geldi. Uçağın sağ yönünü tutan son motor olan dördüncü motor da devre dışı kalmıştı. Ölüm 747 ve içindeki herkes için kapıya gelmişti. Başka kimler için hazırlandığı ise hala belli değildi. Zira 747'nin nereye ineceğini sadece Tanrı bilirdi. O sırada telsizin ucundan bir kez daha kulenin sesi duyuldu. Kaptana eğer mümkün olursa acil iniş için 27 numaralı piste inmesi söylendi. Ancak kontrol gitgide kaybediliyordu. Şehrin etrafında ikinci tur atılmıştı. İniş hızını yavaşlatan pilot 27. pist için hesaplamaları yapmaya çalışıyordu. 1500 feet'e kadar inilmişti. Artık yeryüzü ve orada her şeyden habersiz bekleyen insanlar çok daha rahat seçilebiliyordu. Biraz sonra bazılarının kaderi belki de tarihteki en şanssız insanlar olarak çizilecekti. Tonlarca ağırlıktaki bir uçak biraz sonra yeryüzünde adımlar atan insanların canını alabilirdi.
1500 feet'in altına inilmesiyle kontrol tamamen kaybolmak üzereydi. Kaptan son bir çözüm olarak uçakların süratini düşürmek için geliştirilmiş olan flapleri açmayı denedi. Sarsıntının artışıyla flapler açılmaya başladı. Ancak yeni başlayan ve hali hazırda devam eden sarsıntıya eklenen bu etki çok kısa sürecekti. Patlamadan ve yangından etkilenen flaplerin uç kısmı açılmıyordu. Uçağın dengesi iyice bozulmuş ve artık yere 90 derecelik bir açıya gelmişti. Pilot düşüşü an be an kuleye rapor etmeye devam ediyordu. Yeryüzü artık hiç alışmadıkları derecede hızlı bir şekilde onlara yaklaşıyor, onlar da son sürat kaderlerini kucaklamaya doğru ilerliyordu. Sağ kanadı alev almış, tamamen yan yatmış ve gökyüzünde süzülen demir bir köpek balığı görüntüsünü almıştı. Amsterdam semalarında süzülen bu dev balık biraz sonra bir yerleşim yerindeki herkesi yutmaya hazırdı. Kaybolan kontrol işi tamamen şansa bırakmıştı ve bu şans talihsizlerin yüzüne bir kez daha gülmeyecekti. Fakirlerin ve kaçak göçmenlerin yaşadığı Bijlmermeer mahallesindeki bir binaya doğru ilerliyordu ve beklenmedik derecede büyük bir patlama sesiyle ortalama bir depremden bile kuvvetli bir sarsıntı yaşandı. 747, Türklerin de yaşadığı bu bölgedeki bir binaya çarpmış ve adeta binayı ortadan biçip geçmişti. Milyonlarca kişinin yaşadığı Amsterdam'ın üzerinde dönen bu talihsizlikler silsilesi önce bir uçağı, sonra da onun etkisiyle bir şehri önce kana, sonra da yasa boğmuştu. 747'nin düşüş sebebi uzun bir süre anlaşılamadı. Çevredeki bir balıkçı grubu gökyüzünden iki büyük motorun sulara düştüğünü söylese de başlangıçta yetkililer tarafından dikkate alınmamışlardı. Ancak kaza yerinde motorlar bulunamayınca iddia edilen bölgeye dalan dalgıçlar 747'den düşen iki motoru da çıkarmayı başardı. Uçağın aynı kanadında yer alan iki motorun birden düşmesi, başlangıçta İsrail'e ait olan El Al şirketine ait bu uçağın füzeyle vurulduğu düşüncesine yol açmıştı. Zira iki motorun aynı anda uçağı terk etmesi çok düşük bir ihtimaldi. Ancak gerçek kısa süre sonra anlaşıldı. Motorları kanada bağlı tutan pinler zamanla deformasyona uğramıştı. Hatta motoru tutan 3 pinden biri kırılmış, kalan 2 pin 3. pinin de görevini yerine getirmeye çalışırken yaşadığı basınçtan dolayı parçalanarak kazaya sebep olmuştu. İnsanoğlunun kısa tarihinde büyük bir dönüm noktası olan uçakların icadı yine insanların gözden kaçırdığı ufak detaylar yüzünden 39 kişinin canına mal olmuş, bir kez daha ders alınması gerekirken yine alınmamıştı. Zira kısa süre sonra uçakların sayısının artmasıyla kontrol mekanizmaları gelişmeyecek, düşüşler, kazalar ve felaketlerin sayısı da aynı oranda yükselecekti.